Selamun Aleyküm, Uluslararası Gönül Birliği'ndeniz. Bunlar Bayırbucak Türkmenlerinden çadır kampta yaşıyorlar. Bunlar vatandaş olmayık sarı kimlikten. Burada üç tane aciz var. Annemiz, babamız ve kız kardeşimiz. Bunlara kuru gıda, halı, buzdolabı, çamaşır makinesi. Bunlar çadır kamptan yaşıyorlar. Çadır kampının da öyünü yaptırmak istiyorlar. Eve sıydık ya kış günü. Bunların vada çok çok yorgun abiler, amcalar. Bunlara yardımınızı, desteğinizi bekliyoruz. Çok çok teşekkür ederiz size. Bunlara yardımınızı, desteğinizi bekliyoruz. Bunlar çadır kampta oturuyorlar. Bayırbucak Türkmenlerinden.